Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim lezzeti muhteşem lahana salatası tarifiyle geldim. Beyaz lahana ile yapılabilecek en güzel salatalardan bir tanesi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen bu güzel tarifimizin detaylarına geçiyorum. Ben böyle lahananın orta kısmını ayırmıştım. Dış kısımlarını sarma için kullandım. Eğer böyle elinizde beyaz kısmı varsa bu salatayı mutlaka deneyin. Öncelikle bıçakla ince ince doğramakla başlıyoruz. Ne kadar ince doğrarsanız o kadar güzel olacaktır. Çünkü hiçbir haşlama, pişirme işlemi yapmayacağız. Direkt lahanayı çiğden kullanacağız. Evet, olabildiğince ince ince kıyıyorum. Ben böyle küçük bir parça kullandım. Bunun yarısını doğradım. Sizler kişi sayısına göre daha fazla da yapabilirsiniz. Evet, elimdeki görmüş olduğunuz lahananın yarısını doğradım ve geniş bir kabın içerisine alıyorum. Bir büyük havuç ve bir de yarım havucu da rendenin iri tarafıyla rendeliyorum. Kesinlikle iri tarafıyla rendeleyelim. Çünkü içerisinde biraz havuçların belirgin olması gerekiyor. Rendelediğim havucu bir tavanın içerisine alıyorum. Üzerine de şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyeceğim ve 2-3 dakika soteleyeceğiz. Biraz böyle hafif diriliğinin gitmesi için. Dilerseniz böyle çiğden de kullanabilirsiniz ama biraz böyle kavurduğunuz zaman çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Havuçları kavurduktan sonra kenarda soğumaya bırakalım. Salatamızda kullanmak için yarım su bardağı kadar sarı üzümü üzerine sıcak su ekleyip 5 dakika bekletelim. Bunu da salatamızda kullanacağız. Salatamızın yoğurtlu sosu için 4-5 yemek kaşığı ben süzme yoğurt, 2-3 yemek kaşığı normal ev yoğurdu, 1 yemek kaşığı dolu dolu da labne peyniri kullandım. 1 yemek kaşığı da elma sirkesi ekliyorum ve bu malzemeleri önce güzelce bir karıştırıyorum. Süzme yoğurt kullanırsanız kıvamı çok daha güzel oluyor. İçerisine 1 yemek kaşığı dolu dolu da hardal ekliyorum, bu sos gibi olanlardan. 2 yemek kaşığı da mayonez ekliyorum ve bu malzemelerin içerisine biraz da tuz ekleyeceğim. Damak zevkinize göre burada tuzunu da atabilirsiniz. Ve şimdi güzelce karıştırıyorum. Bu arada hardal sosu eğer elinizde yoksa koymaya da bilirsiniz. Ben biraz böyle lezzet vermek için ekledim. Böyle rengi de hafif böyle sarımtırak oldu. Çok güzel oldu ama yoksa da hiç problem değil. Evet, şimdi soğumuş olan havucu lahananın üzerine ekliyorum. Yarım su bardağı kadar sıcak suda bekletmiş olduğum sarı üzümü de üzerine ekledim. Son olarak yoğurtlu sosumuzu da üzerine ilave edelim.
Ve şimdi bütün malzemeyi güzelce karıştırma zamanı. Eğer yoğurdu az gelirse biraz daha ilave edebilirsiniz. Böyle çok sulu olmasın. Ne kadar katı kıvamlı bir yoğurt kullanırsanız kıvamı o kadar güzel olacaktır. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra buzdolabında en az 2-3 saat dinlendirirseniz lezzeti iki katına çıkıyor. İçerisine koymuş olduğumuz üzüm hafif böyle bir tatlımsı bir tat bırakıyor ağızda ama inanılmaz lezzetli oluyor. Gerçekten bu salatayı bir kez denedikten sonra bağımlısı olacaksınız ve devamlı yapmak isteyeceksiniz. Böyle çay saatlerine, gün sofralarınıza inanılmaz yakışacak. Bunun garantisini veriyorum sizlere. Evet, salatamız artık servis için hazır. Hemen şöyle sizlere son halinde göstermek istiyorum. Evet, lahana salatamızın son hali bu şekilde. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu ya da olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bu arada bunun gibi daha birçok salata tarifi, meze tarifi kanalımda mevcut. Onlara da göz atabilirsiniz. Birbirinden güzel salata ve meze tariflerini sizler için paylaşmaya çalışıyorum. Umarım sizler için faydalı olur. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Tarifle ilgili soru, görüş ve önerilerinizi bana yazın. Fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.